Mustafa geldiğinde sürekli bizde patates kızartması olur. Mustafa olmadığı zaman zaten karı koca kendimize pek yapmıyoruz. Çok nadirdir yaptığımız. Çocuklar olunca tabii ki menüler daha farklı oluyor. Şimdi yumurta haşlıyorum bir de bir taraftan. Emre uyuyor. Birazcık da sessiz konuşayım. Çocuğum da dün çok yoruldu. Hiç dinlenmeden işe gitti. Allah kolaylık versin. Hatta aradım, dedim oğlum iyi misin? <laughs> Anne dedi çok yorgunum. Şimdi uyusun. Yarın da mürvetler gidecek. Hatta gel dedim bak kahvaltı yapalım. Mert uyuyormuş. Şu an dedi çocuğu rahatsız etmeyeyim. Ben de dedi valizleri düz-, şey yapayım, düzenleyeyim. Ee, akşama doğru görüşelim dedi. Ben de tamam. Yoksa kahvaltıya çağırdım. Bunların da şimdi tam böyle valiz toparlama iştir, güçtür. Allah yollarını açık etsin. Şimdi ben patateslerin üzerine, e, bu kajun baharatından döktüm arkadaşlar. Alın, kesinlikle deneyin. E, çok güzel böyle lezzet veriyor. Harika <laughs> hem de. Ne yaptım ben? Bir biber de kızartır mısın dedi. Biber de kızartıyorum. Şimdi domates salatayı doğrayıp masamıza götürelim. Selam, ben mutfak temizliğine giriştim. <laughs> Kızartma yaptım. Kızartma yaptım zaten tüm her yeri böyle elimden geçiriyorum. Sanki böyle her tarafa yağ sıçramış gibi geliyor bana. Ee, şöyle ocağı temizledikten sonra da mutfağı süpüreceğim. Bugün birazcık mutfak temizliğiyle, e, vakit geçireceğim arkadaşlar. Ama sadece ben sizle ocak temizliğini paylaşacağım. Siyah ocak iyi, hoş, çok seviyorum. Bir daha alsam ocak yine siyah ocak alırım ama cidden temizliği çok zor arkadaşlar. Zaten niyetimde elektrikli ocak, e, iyice böyle kafama iyice yattı. En azından üzerini sil ve geç. E, şimdi şu kısımları da sileyim. Geçen marmelat yaptığımda kapağını kapatırken bir patladı. Şuralar falan hep, e, bayağı bir, e, elimden geçti. Zaten günümüz, e, çoğunlukla hep mutfakta geçiyor. Sabah elimi yüzümü yıkıyorum. Kendimi direkt mutfağa atıyorum. Eminim çoğunuz da aynısınızdır. Yani biz kadınların ömrünün yarısından fazlası hep mutfakta geçiyor. Allah kolaylıklar versin bize, güç kuvvet versin. Sağlığımız olsun be arkadaşlar. Temizleriz, hallederiz, yaparız. Yeter ki sağlık olsun. E, şimdi bunu da sileceğim. Direkt hemen yerleri süpüreyim, yerleri de sileyim. Ama o kısımları çekmeyeceğim canlarım size. E, bakalım gün içerisinde neler yapacağız.
Selamun aleyküm güzel arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Böyle selamun aleyküm diyorum, sizler de bana aleyküm selam diyorsunuz. Allah'ın selamı her zaman da üzerimizde olsun.
Sizleri seviyorum. Hoş geldiniz evimize, yaşantımıza. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Hemen videonun başında söyleyeyim. Beğenilerimizi lütfen unutmayalım. Beğeni, yorum ufak da olsa bir, bir e, yorum yaparsanız çok sevinirim. Hep uygulamasını da şöyle yorumları kaydırın. Oradan puanlamasını yapın. Aysun arkadaşınız keşfete düşsün. İzlenmelerimiz çok olsun. Emek ediyoruz sonuçta. Herkes gibi. Allah da emeğimizin karşılığını almayı nasip etsin. Hadi bakalım, Semracığımla konuştuk. Uzun bir muhabbet yaptık. Güldük, sohbet ettik. Sonracığıma kapım çaldı. Ayşenur geldi. Ayşenur da ne almış? Ütü demiştim ya ben size. Kivi'nin buharlı ütüsünü almış kızlar. Ee, orada test etmişler.
Kalın bir eşofman altın üzerinde denettirdim. Kırıştırdı.
Gel istersen burada konuş. Nasıl?
Üstü müsait değil.
Ha, şimdi Ayşenur yanında yedek kıyafetle geziyor demeyeyim. Dün e, Tuğçe'lerde kaldı. E, pijamasını götürdü. Bana da gelince hemen üstünü değiştirdi çünkü terlemiş. Pijamasını giydi kızlar. Ayşenur bir kaşık versene canım bana. Veya dur dur bir dakika dur. Bunun kaşığı nerede? Kız kahve öl kahve ölçümü kaşığı.
Burada köşede geçen ben de bulamadım valla.
Aa burada.
Buldun mu? Tamam.
Kaşığı buldum. Şekerli şekersiz.
Sade yapın ya.
Getirsene ütünü göstereyim. Ee, bir, iki, üç tane sade yapalım. Yanına da çikolatamız var. Karamelli. Fakat kız bu güzel de çok dişlere yapışıyor. Böyle ver canım.
Sadece pembe rengi kalmıştı. Başka bir şey de var.
Hı. Şöyle kivinin buharlı e, ütüsünü aldı. E, eşortman denemiştiniz, de, denediniz değil mi bunda?
E, Kalın, özellikle kalın denettirdim.
Ha nasıl?
Güzeldi, yaptı.
Ben bunu tatile götür, şey gidersem <laughs> götüreyim. Alayım ilk siltansını ben yapayım.
Çok rahat.
Çaldın sen bunu.
yedi yüz T L'ye aldım Allah aşkına.
yedi yüz T L güle güle kullan. Ee, yok Ayşenur verir, vermezler, öyle şeydir.
Yeni lafı mı olur?
Eli açıktır. Kahvemizi yaptık. Açılışımızı yaptık. Marmelatlarımız da çok güzel. Bakar mısınız? üç tanesi çocuklara, üç tanesi bana. iki, dört, beş, yok yedi tane. dördü bana, üçü onlara. <laughs> Bitirdikleri zaman yine veririm. Böyle arkadaşlar, yeni evlerin ilk marmelatı da hazır. Daha yaparız inşallah yine. Emre şey diyor, anne ne olur diyor, melemen yap, domates şey yap, böyle sosu falan. Bakalım inşallah İzmir'e gidersem yaparım. Ee, sonra ben de çocuklarla sohbet ederken burada buraları toparladım. Sonracığıma bir tane evi temizleyecek olan bir hanımla konuştum. Yarım gün yedi yüz lira. Ee, iki kişi geliyoruz, bin dört yüz lira alırım dedi. Ee, sadece kapılar ve mutfak dolabı. Şöyle bir düşündüm, yetiştirebilirler mi? Aslında biri mutfak dolabına geçse, biri de camlara geçse aslında yarım günde biter değil mi kızlar? Ee, ben de boş durmam. En azından o mermerleri bir rengini açmaya çalışırım. Ee, o gün Serya da gelir benimle birlikte. Ee, tabii ki işin çoğunluğunu onlar yapacak da biz de yine uçtan kulaktan <laughs> kayınvalidemin deyimiyle Biz de belki bir iki atarız. Yarım günde bitiririz. Tam gün bir kişi bin dört yüz, bin dört yüz, bin dört yüz işte iki bin sekiz yüz yapıyor kızlar. Tam gün o. Ama yani bilmiyorum. Dur bakalım. Bir gidelim. Şey tekrardan bir konuşacağım. Bir gidelim diyorum. Şu kahveyi de hemen yapalım. Ee, büyük fincanı almışlar. Şu orta fincanı alayım canlar. Hadi bakalım. Gelin kız kahve içelim. Niye çalışmadı? Heh, çalıştı. Gelin. <laughs> Kahve içelim. Kahve yapayım size. Şöyle ellerimle. Sade yapayım, şekerli yapayım, orta yapayım. Yanına da çikolata. <laughs> Mis. Maden suyu yok. Maden suyu yok ama arkadaşlar artık. Öyle. Hadi bakalım. Hamur mayası getir canım. Şimdi kızlar e, poğaça hamuru yapacağım. Burada üç su bardağı süt, bir su bardağı su var. Şu makinede ilk önce bir ön mayalanmasını yapalım. O sırada ben de kahvemi içerim. E, toz şekerim bitti. dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane attım. Bakayım canım maya. Hı hı, aynen bu. Hadi bakalım. Bunu da içine koyalım ama sütün o süt biraz sıcak. Az bir şey ılınsın kızlar. Yoksa mayayı kesiyor. Kahveler hazır. Niye bu su az geliyor? Allah'ım ya Rabbim. Ben yine bunun gözeneklerini açayım ya. Şu azı ben alayım. Baksana ya. Orta fincan yaptım bir de. Suyu az geldi. Şuralarını yine bir açayım ben arkadaşlar. Ayşenur zaten heves ediyordu, artık <laughs> vazgeçti buna. Aslında makinenin tadı güzel. Kahvesi çok güzel. Cidden çok güzel. İşte buralarını bir açmak gerekiyor. Tamamdır. Hadi bakalım biz kahvemizi içelim de. Al sen Ayşenur bunları. Şunu da şöyle koyayım. Arkadaşlarım hamur da şimdi yoğruldu. Şöyle aparatını çıkartalım. Nasıl çıkartacağım? Heh, tamam. Çıkartması çok kolay da takarken böyle iyice şuraya böyle pıt diye oturtman gerekiyor. Şimdi ben ne yaptım? Balkonda yıkadım.
Ondan sonra Ayşenur da biraz yardım etti. Sonra elimde yıkadım şunları. Balkonun e, pimapen kapısını cifledim. Arkadaşlar şu bidonu tekrardan söyleyeyim. Kapı kapanmasın diye hani orada şey yapıyor. Önüne koydum. Yoksa çok böyle rüzgar oluyor bazen. Kapı kapanıyor. O yüzden o bidonu öyle koydum oraya. Balkonu yıkadım. Dışarısı fena. Şimdi Emre çıktı. Hem eve bakacak hem de bir iki işi var. Öyle şuranın tozunu aldım. Şunu da çöpe atarım. Şimdi şurayı bir süpüreyim, geliyorum.
Bundan yiyeyim. Yer misin? Su koyup su.
Arkadaşlar şeftali kek yaptım. Ben bunu Instagram'a çekimini yaptım. Ee, sizinle de şimdi çekim içinde şu yeşillik güzel oluyor kamera arkasında. Ee, hamur da mayalandı. Buraları toparlayacağım. Sular gitti. Allah'ım bu sular hafta sonu kesilir mi? Gerçekten şu çalışmalar bir bitse de artık İnegöl halkı da bir rahatlasa. Zaten toz felaket. Şimdi altını en kısa aldım kızlar. Evet yanıyor. Şöyle dursun bakalım. Şeftalilerin dizmeden önce tavayı bir tatlı kaşığı tereyağla yağladım. Bir yemek kaşığı şekeri serptim tereyağının üzerine karamelize olsun diye pişerken. Sonra şeftalileri dilimledim. Üstüne dizdim. Şeker, şekeri döktüm ya, onun üzerine şeftalileri dizdim. Kek hamurunu da yaptım ama bir yumurta, yarım çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı süt, iki çay bardağı un, bir paket vanilya kabartma tozu. Onları da çırptım. Ha bir de şeftali üzerine ceviz serptim. Olmasa da olur. Böyle lezzet versin diye. En kısa aldım. Şimdi on dakika, on beş dakika sonra kontrol edeceğim ama ocak mümkün mertebe kısık ateşte olacak. Evet ben de artık buraları bakayım toparlayayım. Allah'tan makine boş. Evet kızlar, poğaça olayına giriştik. Böyle peynirli falan yapmayacağım. İki tepsi yapayım. Üzerlerinde susam dökeyim mi? Kav kavrulmuş susam.
Gerek var mı? Bir iki olabilir.
Şu biraz küçük oldu. Şimdi
Benim için sade de okey.
tepsi mayasına da koyacağım. Evet böyle.
Çok güzel gözüküyorlar.
Sen seviyor musun poğaçayı?
Evet. Sade de çok seviyorum.
Neli?
Sade de ben en çok sade seviyorum.
Sade mi?
Ya da lorlu. Ama sadenin yerini hiçbir şey tutamaz tabii.
Lorlu yerken hep dağılıyor.
Mikail'e dedim makarna, salatalık turşusu al. Bir de ne dedim?
Garnitür.
Garnitür. Makarna salatası yapalım. Şöyle. Şimdi bu tepsi mayasına şu ikinci tepsiye geçelim. Şimdi kızlar Mikail pazarı yaptım. Makarna, makarna salatası yapacağım. Bir de bu zeytinden de almış. Salatalık turşusu. Ha, makarna salatasını bundan yapayım.
Yok ya baba.
Aslında böyle yuvarlak o kısa olanlar var. Onlardan güzel olur. Üzüm almış, armut almış, yeşillik almış, yumurta almış. Hayatım semizotu. Ha, burada da var.
Bitirmiş. Ne? Kırmış, eşitlemiş, içlerini takmış, kablolar değişmiş.
Böyle pazarı yapmış, gelmiş. Afiyetle tüketelim.
Değişmiş.
Sonra şeftalili kekimizi ters çevirdim.
En son gitti şey aldı.
Şimdi diğer tarafı pişiyor.
Açtı.
Mutfağım çok güzel böyle şeftali koktu. Poğaçalarımız süper oldu kızlar. Yumuşacık oldu. Böyle. Ben de şimdi hemen makarna suyunu koyayım. Geliyorum. Kızlar Aysel geldi. Sularımız da yeni geldi diyebilirim. Namaz kılarken şöyle bir toparladım Aysel'i. Aysel şunları elimde yıkayacağım ama şimdi yıkamayacağım. Aysel gittikten sonra yıkayacağım. Ben doya doya sohbet etmek istiyorum. Makarna salatası yaptım, poğaça yaptım. E, şeftalili keki yaptım. Şeftali kek tadım yapıyor şimdi Aysel. E, biraz çevirirken problem yaşadım. O da erken çevirdiğimden dolayı. Ondan sonra da Aysel demli açık nasıl içiyorsun yavrum?
Demli olsun.
Demli mi?
Evet.
Ay bu da şimdi fışkıracak, dur. Şöyle bakın içi kaynıyor. Demli mi? Tamam o zaman dur birazcık daha dem koyayım. Balkon serin. Bir salonda oturduk ama kızlar. Allah'ım çok sıcak. Ya da ben mi çok sıcaklaşıyorum Aysel?
Sen sıcaklaşıyorsun.
Ben normal...
Ben o kadar değilim şu an. Normalim yani.
Benim içim alev gibi yanıyor.
Ben şu an normalim.
Ay.
Sende var bir şey.
Var var. Bana geliyorlar Aysel.
Sana geliyorlar vallahi.
Aysel bana geliyorlar.
Evet.
Kurtar beni.
Bana satma da.
Ben Posof'a geleyim mi sizle?
Ay gel vallahi.
<laughs> Ay ne güzel olur.
O sıcaklık falan anında eksilere düşer.
Vallahi ben Mikail'e dedim, Mikail ben daha yazın burada durmam. Allah'a büyük konuşmayayım. Tamam be Aysun git üç ay köyde kal önümüzdeki yaz. Ben de seni almaya gelirim.
Git yağını yap, peynirini yap, şeyini yap gel.
Ay deme ya. Of şöyle çayımızı da içelim Aysel'imle.
Vallahi.
Öyle kızlar. Şöyle şey yapayım.
Aa, teşekkür ederim.
Şunu al canım şöyle. Vallahi sunum munum hiçbir şey yapamadım.
Hadi.
Maç var maç. <laughs>
Gol!
Allah seni var ya bildiği gibi yapsın. Allah seni.
Ne oldu?
Dakika bir verdik.
<laughs>
Gol!
Allah seni var ya, ödüm koptu.
Dedim balkondan mı düştü ya?
<laughs> Bu deli ya. Saati göstereyim arkadaşlar. Ne yaptım? Eh, demek ki görüntüyü biliyorsunuz. Hepsini derledim, topladım. Makina, makineyi çalıştırdım. O da bir on on beş dakikaya kadar biter. E, yıkadım. Yıkadığım gibi de hemen kuruladım. Her şeyi yerli yerince yerleştirdim. Tezgahım sabaha temiz bir şekilde kalsın arkadaşlar. Arkadaşlarım bir de o gün çarşı İstanbul'dan kızlar. Ben ne aldım? Gerçi söyledim mi videoda bilmiyorum. Şu tabaklardan aldım. Bunlardan benim kaç tane vardı? Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tam on adet tabağı tamamladım. Güle güle kullanayım. Bunu da yıkarım. Şöyle dursun. Sabah yıkarım arkadaşlar. Neyse. Burayı bitirdim. Ay şükür. Her taraf aklandı paklandı. Şimdi oturayım, yorumlarınıza bakayım. Arkadaşlarım neler yorum yapmış, neler demişsiniz, neler anlatmışsınız. Epeydir salonun bu kısmından ben video çekmiyorum. Ee, valla buraya geldim geleli ve ben <laughs> gelmeden önce de bu sıcaklar başladığından beri ne Mikail ne çocuklar salonda pek durmuyorlar. Bir Mustafa giriyor, PlayStation oynuyor. İşte maç olduğu zaman maç seyrediyorlar. Onun haricinde hep balkondayız. Zaten benim balkonum da e, hani gösterebilecek bir balkonum yok. Orada uzun bir oturan var. <laughs> Oraya sıra sırasınca böyle diziliyoruz. Orada oturuyoruz, vakit geçiriyoruz. E, çocukların odası çok serin. E, çok güzel. Hatta sabaha doğru çok güzel oluyor. E, yani çoğunlukla hep ya mutfaktayız ya çocuklar kendi odalarında ya da balkondayız. Burayı neredeyse hiç kullanmıyoruz. Ama cam açık, acayip toz oluyor. E, Aysel'i yolcu ettim. Ayaklarına sağlık arkadaşım. Bugün sular gitti. Aslında niyetimde kısır yapmak vardı. Makarna salatasını hadi en kolay, yani en pratik nasıl ne yapabilirim düşüncesiyle işte makarna salatası yaptım. Hem Ayşenur da çok seviyor. Ee, o şekilde yaptım. Aslında niyetim kısır yapmaktı. Sağlık olsun. Zaten hiç dokunmadım bulaşıklara. Bir tek namaz kılarken bir yerleştirme yaptım. Ondan sonra bıraktım. Aysel'imi yolcu ettikten sonra da giriştim, yaptım temizliğimi. Ben böyle bir arkadaşım varken arkadaşlar yanında iş yapamıyorum, yapmam da. E, genelde arkadaşımla oturup vakit geçirmeyi daha çok seviyorum. Çok güzeldi. Sohbetimizi yaptık. Eskilere gittik. Oradan buradan anlattık. Fakat ben marmelat vermeyi unuttum. Bir tane ona verecektim. Artık e, yarın görüşürüz belki büyük bir ihtimalle. E, arkadaşıma marmelatını da vereyim. Afiyetle yesin.
Her sene geldiğinde biz mutlaka birbirimize gideriz, geliriz, dışarıda buluşuruz. Kardeşim de şu an e, neredeyim dedi, Romanya'da mı? Facebook'tan bir şeyler çekmiş, paylaşmış. E, orada geçerken yolda ayılar var, millet duruyor arabalarıyla ama benim kardeşim motosikletle tehlikeli. O yüzden diyor yani bir onlara da kızdım. Onlar da ayı görmek istiyor ama ben tehlikedeyim. Çünkü motordayım. Neyse hızla geçebildiğim kadar geçtim artık orayı. Dedim dikkatli ol oğlum. Allah yolunu açık etsin arkadaşlar. Artık evine vardığında rahat bir nefes alırız. Ee, bir daha da zaten tövbe asla zaten gelmez. O şekilde motorla Türkiye'ye gelmek gerçekten risk. Yemin ederim kızlar şu an konuşuyorum sizle. Böyle var ya felaket oldum burada. Kızlar bir de ne söyleyeceğim size. Sarp aşı oldu. Bacağından oldu. Annesiyle işte konuşuyoruz. Bugün gün içerisinde bir kameralı görüştük. Ee, oğlum dedim ne oldu sana? Bacağını gösteriyor. Annesi de dedi ki işte Yelda. Oğlum nasıl yürüyorsun? Kalk bir göster bakayım kendini. Ay kızlar seke seke yürüyor böyle ayağında tutuyor. Of of yapıyor. Ay var ya keşke o, onu video çekip sizle paylaşsaydım. Biz Leyla abla, ben, Yelda nasıl gülüyoruz. Eşek var ya eşek böyle kalktı. Yani bize kendi taklitini yapıyor. Öyle gösteriyor. Abisini soruyor. Direkt beni görüyor ya. Abi, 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 abi gitti yapıyor böyle. Ee, bayağı alıştı kızlar. Başta biraz böyle çekingendi Mustafa'ya karşı. Mustafa birazcık daha böyle sert mizaçlı. Baba tarafına <laughs> çekmiş diye. Yok pardon. Aslında baba tarafı çok güler yüzlü. Benim herhalde anne tarafıma çekmiş biraz sert mizaçlı. <laughs> Doğruya doğru konuşayım şimdi. Neden yalan konuşayım ki? Öyle arkadaşlarım. Bugünümüz de bu şekilde geçti. Sularımız yoktu. İşte şeftalili kek yaptım. Kız o da bir yapıştı. Çevirirken erken çevirdim. Allah'ım. Sonra zor bela üzerine şeftalileri dizdim ama lezzeti on numara beş yıldız arkadaşlar. Tavada kesinlikle deneyin. Zaten ben orada her şeyi söyledim size, tarifi verdim sözlü olarak. Ee, aslında keşke gösterseydim ama inanın bugün suların olmaması beni böyle çok gerdi. Sıcak bir taraftan su yok, bulaşıklar birikti. Neyse sonunda hallettik. Ee, ara ara böyle zaten sularımız gidiyor kızlar. İnşallah şu yol şey, bu çalışmalar biter de yol çalışması diyorum işte bu su çalışmaları, boruları falan değiştiriyorlar. Herhalde artık biz musluk suyundan içebilecekmişiz. Böyle zamanımız geçti, böyle günümüz geçti. Değerli yorumlarınız için, beğenileriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Happy uygulamasını da yapıyorsunuz. Ee, Happy uygulamasını da yapmayı unutmayın. Arkadaşlarım şöyle kaydırın.
üç tane video puanlama hakkınız var. Herhalde haftada bir kere üç videoyu puanlayabiliyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Videolarımı da kanalımı da sevdiklerinize paylaşırsanız çok sevinirim. Yarın hepimiz için çok güzel bir gün olsun. Allah'a emanet olun.